A sütununa ilk hücresine bir veri girişi yapıyorum. Selam yazdım. Gördüğünüz gibi bir metin değeri girdim ve bunu Excel, Excel otomatikman sol baştan başlattı. B sekmesine bir sayı ifadesi girelim. Diyelim ki yüz elli beş. Enter'ladım. Bunu sağ köşeye attım. Bu, buna Excel'in e, hücre biçimlendirme özellikleri diyoruz. Bu Excel'in otomatikman yaptığı bir işlem. Kendi hafızasında, yazılımında gömülü olan bir özelliğidir. Farklı e, özel listeleri vardır Excel'in. Bu şekilde kayıtlı kısımları vardır. Örneğin şöyle deneyelim. Ben bir yazdım. Hücrenin altından tuttum. Aşağı doğru çıkardım. bir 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 diye kopyaladı. Ama bana şurada otomatik doldurma seçenekleri de bir alan gösteriyor. Buraya bir kere tıkladım. Doldurma serisi olarak seçiyorum. Bu sefer gördüğünüz gibi direktmen birden başlayıp on altıya kadar hizalı bir şekilde, sıralı bir şekilde getirdi. Bu da Excel'in hücre biçimlendirme özelliklerinden. Farklı özellikleri de var. Örneğin pazartesi. Pazartesi yazdım. Alttan tuttum, sürükledim. Haftanın diğer günlerini sırasıyla devamlı bir şekilde yazdı. Ayları yazalım. Ocak yazdım. Sürükledim. Bana ayları aynı şekilde devam ettirdi. Bunların tamamına özel listeler diyoruz arkadaşlar. Bunlar Excel'in içerisinde bir arka plandaki bir panosunda bulundurduğu özel listeler. Örneğin mesela kısaltmalarını yazalım. Oca, oca diye yazdım. Sürükledim. Bıraktım. Yine kısaltmalarını da aynı şekilde devam ettirdi. Peki biz bu özel listelere nasıl ulaşırız? <clears throat> Bu özel listelere ulaşmak için kitabınızın dosya seçeneğini geliyorsunuz. Seçenekler kısmına geliyorsunuz. Seçenekler kısmındayken gelişmiş menüsüne gelip aşağıya en alta iniyorsunuz.
Burada gördüğünüz gibi özel listeleri düzenle diye bir seçenek var. Buna bir kere tıkladım. Direktmen bana şu an bünyesinde barındırdığı özel listeleri getirdi. Günler, günler kısa ve uzun hali, aylar kısa ve uzun hali, rakamları da birden dokuza devam edecek sıralı hali. Ben bunları kullanabilirim ve bunlar gibi yeni listelerde oluşturabilirim. Mesela yeni bir özel liste oluşturmak istiyorum. Ekle seçeneğine geldim. Listem burada. Liste girdileri. Buradaki verileri siliyorum. Örneğin mevsimler. Yaz, sonbahar, kış, ilkbahar diye girdim. Ekle dedim. Direktmen buraya geldi. Yaz, son, kış, ilkbahar diye. Bunları bu şekilde alt alta da yazabilirim. Aralarına virgül koyarak da yazabilirim. Tamam dedim. Tamam dedim. Çıktım. Geldim. Yaz dedim. Ardından sürükledim, bıraktım. Mevsimleri devam ettirerek yazdım. Bu şekilde özel listeler oluşturup işlerinizi kolaylaştırabilirsiniz.